Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bugün bahsetmek istediğimiz konu yüzlerce lise mezunu kardeşlerimiz polis olmak istiyor ve polis olmak için belirli kriterler ve belirli şartlar oluyor arkadaşlar. Her sene düzenlenen yönetmenlikler değişiyor. Kanunlar, nizamlar her yıl değişiyor arkadaşlar. Bugün lise mezunu olan bir kardeşimizin polis olma ihtimali nedir? Nasıl polis olur? Hangi şartlar gerektiriyor? Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim kardeşlerim. Lise mezunu polis olabilir mi? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Bu hayatta imkansız diye bir şey yoktur. Ama devletimizin kanunları her zaman olduğu gibi belirli şartları ve belirli kriterleri oluyor arkadaşlar. Bugün bu konuyu dile getireceğim. Bir lise mezunu kardeşimiz nasıl polis olur? O konuyu bugün sizlerle birlikte anlatmak için tekrardan bir aradayım. Başlıyoruz kardeşlerim. Arkadaşlar, lise mezunları polis olmaları için Polis Meslek Yüksek Okulu'nu kazanmaları lazım. Polis Meslek Yüksek Okulları 2 yıl üniversitedir arkadaşlar ve bu üniversite lise mezunlarına başvuru yapabilir arkadaşlar. Yani lise mezunu bir kardeşimiz 2 yıllık üniversiteyi kazanması lazım. Polis Meslek Yüksek Okulu'nun yani üniversitesini kazanması lazım. Polis Meslek Yüksek Okulu 2 yıllık üniversitedir arkadaşlar. Polis Meslek Yüksek Okulu her yıl 2500 alım yapmaktadır arkadaşlar. Alımların 2250 kişisi erkek, 250'si ise kadın adaylardan alınır arkadaşlar. Polis Meslek Yüksek Okullarına her yıl başvuru 100.000 civarındadır arkadaşlar. 100.000 kişiden 2500 alım yapılmaktadır. Yani sizler polis olmanız için 100.000 kişiyle yarışmanız lazım arkadaşlar. 2500 kişinin arasına girmeniz gerekiyor değerli kardeşlerim. Şimdi de lise mezunu polisler için şartlar nelermiş bunları söyleyelim arkadaşlar. Öncelikle lise mezunu bir kardeşim polis meslek yüksekokulu'na girmesi için önce TYT sınavına girmesi gerekiyor arkadaşlar. TYT sınavından ham puan olarak en az 250 puan alması lazım. Ve 250'nin üstünde alması lazım arkadaşlar. Peki hangi lise mezunu okuduğumuzun bir önemi var? Lise mezunu meslek mi, düz mü, örgün mü? Bunların bir önemi var mı? Bir artısı var mı? Arkadaşlar bir önemi yoktur. Kesinlikle isterseniz örgün okuyun, açık lise okuyun, meslek okuyun. Hiçbir önemi yoktur. Önemli olan lise diplomasının elinizde olması.
Polis Meslek Yüksek Okulu'nu bitirdikten sonra arkadaşlar, yani 2 yıl sonra Yunus Polisi, Özel Harekat, Sivil Polis olabilirsiniz. Polis Meslek Yüksek Okulu'nu kazanmanız için TYT'den en az 250 ham puan almanız lazım arkadaşlar. Ön sağlıkta geçmek için, ön sağlıktan geçmeniz için belirli şartlar da var arkadaşlar. Fiziki mülakatları, parkurları geçmeniz lazım. Öncelikle birinci sırada ön sağlık var. İkinci sırada fiziki parkur var. Üçüncü sırada sözlü mülakat var arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar, polis olmak için bu şartların yerine getirilmesi lazım. Ve diğer konumuz arkadaşlar bitmedi. Şimdi yaş sınırlaması hakkında konuşalım. Kadınlarda ve askerliğini yapmamış erkeklerde 18 yaşından büyük, 24 yaşından küçük olmamak kaydıyla, askerliğini yapmış erkek adaylar ise 26 yaşından küçük olmak kaydıyla başvuru yapabilirler. Şimdi de boy oranını söyleyelim arkadaşlar. Her şeyi sırasıyla yapalım, eksik olmasın. Erkeklerde en az 1.66 üstü olması lazım. Kadınlarda 1.61 üstü olması lazım arkadaşlar. Şimdi de vücuttaki yara, yanık, dövme izleri, gözlük derecesini anlatalım arkadaşlar. 5 metreden eşkal belirleyici izler arkadaşlar engeldir. 5 metreden eşkal belirleyici bir iziniz olmaması lazım. Yara izleri bariz belli değilse komisyon tolerans sağlayabilir arkadaşlar. Gözlük derecesi 4 dereceyi geçmemelidir arkadaşlar. Bu konuda da gerçekten dikkate alınıyorsunuz. Düz tabanlık polise engeldir arkadaşlar. Askerliğe de elverişli olmuyor. Düz tabanlıkta da sıkıntılar çıkabilir. Onun için düz tabansanız da bunlar karşınıza engel olabilir. Güvenlik soruşturmasına gelirsek arkadaşlar, sicil durumu, yani önce sicil durumundan bahsedelim. Çekirdek aile sicil durumuna bakılır arkadaşlar. Anne, baba, kardeş, evli ise eş, diğer akrabalarla ilişkiniz yok. Anneye, babaya, kardeşe, evli ise eşinize bakılır arkadaşlar. Çekirdek aile sicilinde yaralama, suça karışma gibi durumlar engeldir. Sınavların sıralamasını arkadaşlar tekrardan dile getirelim. TYT puanı, fiziki mülakat, sözlü mülakat, ondan sonra sağlık raporu, ondan sonra arkadaşlar okulunuz 2 yıllık bir üniversiteye gideceksiniz ve mezuniyetten sonra artık polis olmak isteyen tabii ki bu kardeşlerimiz bunları yapması lazım arkadaşlar. Bu arada bu şartların gerçekten olması lazım. Okuduktan sonra Yunus polisi, özel harekat, çevik kuvvet, sivil polis, bu gibi branşlarda meslek yapabilirsiniz arkadaşlar.